Dünyanın en tehlikeli sınırlarından biri olan Keşmir'de 78 yıldır gerilim dinmiyor. 22 Nisan'da gerçekleşen terör saldırısı ise bu krizi yeniden tırmandırdı. 26 kişinin hayatını kaybettiği saldırıda Hindistan, Pakistan'ı sorumlu tuttu. Diplomatik yaptırımlarla başlayan kriz, Pakistan'ın askeri hedeflerine yönelik hava operasyonlarıyla çatışmaya dönüştü. Sivil alanların da hedef alındığı çatışmalarda İslamabad 31 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Pakistan ordusundan karşılık gecikmedi. Pakistan ilk olarak Hindistan'a ait 3 Rafale jeti, 1 MiG-29 ve 1 Su-30 uçağını düşürdüğünü açıkladı. İslamabad yönetimi toplamda 25 İHA'yı düşürdüğünü ve sınır hattındaki bazı radar sistemlerini imha ettiğini bildirdi. Taraflar sınır birliklerini alarma geçirdi. Bölgedeki gerilim iki nükleer güç arasında yeni bir savaş ihtimalini gündeme getirdi. Taraflarla birlikte dünyada alarma geçti. Birleşmiş Milletler ve uluslararası aktörler itidal çağrısında bulundu. Ancak Keşmir'de yıllardır tansiyon düşmüyor. Bugün olası bir yanlış hesap yalnızca Güney Asya'yı değil, tüm dünyayı etkileyebilecek bir nükleer krize dönüşme riski taşıyor.